Ne oluyor lan? Arka. Kamera açık mı? Lan kamera da açık. Bir saniye. Şşş. Ati kalk kanka. Kanka uyanmalısın.
Kanka benim tutulmuş lan.
Kanka kalk. Bir nefes al ver.
Kaç gündür böyleyiz acaba? Kamerayı açık mı unutmuşsunuz ya?
Arkadaşlar ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oldu bize? En son maskeli adam yapmıştı.
Hatırladın mı kanka sen? Ben hiçbir hiç ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Hatırlamaz olur muyum? Hatırlıyorum. Şimdi hadi bakalım. Yatak odasına tekrardan gidip onu orada mı diye kontrol edelim. Gidelim.
Kanka aa bir şeyler hatırladım kanka.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Yatak odasındadır inşallah.
Part üçü istiyorsanız videoyu beğenin.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Şşş. O delikanlı. Allah! Kısıldık. Kapana kısıldık arkadaşlar. Arkadaşlar kapana kısıldık, kurtulacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aa, kanka. Aa.
Arkadaşlar kaçtım. Arkadaşlar kaçtım. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçtım. Lan Atilla orada kaldı. Arkadaşlar koşuyorum. Atilla orada kaldı. Bırak lan Atilla'yı.
Organımı alıyordu kanka.
Kaç kaç. Kanka kaç. Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Nefessiz kalıyorum. Ati kamerayı al. Ati kamerayı al.
Kanka.
Kamerayı çek. Çek. Kamerayı çek. İyi çek, iyi çek. İyi çek. İyi çek. İyi çek.
Çekemem Rıza. Çekemem Rıza.
İyi çek. İyi çek. Hadi iyi çek.
Kurtulursa.
İyi çek.
Şimdiki çekebilirim.
Tüm.
Acaba.
Sarsıl lan. Bayıl lan.
Rıza biraz daha uğraş. Bayılabilir belki. Hala bayılmadı çünkü. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bayıldı.
Bunun vudusu bayılmamış.
Arkadaşlar. Bayılmamış.
Arkadaşlar bu ne böyle ya? Bayılmıyor. Çılgın çocuk Y T ailesi level.
Bayıldı. Bayıldı.
Çılgın çocuk Y T ailesi level.
Otur lan şuraya. Sana bir de özel sandalye mi çekeceğiz? Otur.
Otur. Selamı.
Otur lan. Otur şurada. Göreceksin gününü.
Elini bağlı değil.
Arkadaşlar. Şimdi biz Atilla'yla e, su içip geleceğiz. Hemen geliyorum. Şu kamerayı da şuraya yerleştireyim.
Bağlayacağım ben bunun elini bağlayacağım.
Bağlı durmayacak arkadaşlar. İnşallah kaçmaz. Kapıyı kapatacağız.
Bağlayacağım.
Kilitleyemiyoruz maalesef.
İnşallah bağlanır.
İnşallah kaçamaz arkadaşlar. Şimdi kamerayı yerleştiriyorum.
Arkadaşlar çok ucuz bir iple.
Bekleyin. Arkadaşlar şimdi kamerayı yerleştiriyorum. Hadi bakalım.
Arkadaşlar su içmeyi
Arkadaşlar kutsal ayı da burada bakın. İnşallah bir şey yapmazsın kutsal ayı.
Sorry.
Hadi bakalım geleceğiz.
Kutsal Ayı bilmiyordu kanka. Videolarımızı izlediyse biliyordur.
Aynen. Dur şu ışığı da yakalım da biz gene de. Işıktan korkar kötüler. Çıkamasın şöyle. Aynen.
Kanka üstünü başını örterse çıkabilir belki.
Görüşürüz arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Heh, geldik.
Kapı açık kanka.
Lan maskeli adam nerede? Kapı açık. Maskeli adam nerede?
A, kutsal ayı da yok kanka. Ayı bu çalmış olmasın.
Arkadaşlar kimse yok. Ayı da yok. Kimse yok.
Ayı çalmış olmasın. Sonra çok üzülecek.
Arkadaşlar nereye kaçar bu, nereye?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar nereye kaçar? Lan maskeli adamı yakaladık. Tam elimizden kaçtı moruk. Allah'ım o suyu içmeyecektik. Hadi o suyu içmeyecektik. Moruk. Şimdi geldik. Arkadaşlar ne yapacağız ya biz böyle?
Aha arkadaşlar geldi.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar.
这次我真的睡着了。
这次我真的睡着了。